Taşlar biz zaten sürekli biz buraya 25-30 senedir buradayız. Sürekli buradan iniyor, düşüyor, buradan da kopuyor, yuvarlıyorlar da yukarıdan taşları. Çocuklar dışarıda oynayamıyor. Arabaları geliyor. Hatta şu komşunun geldi, araba yaptırdı adam. Benim de zaten evet taş düştü.
Taş mı düştü?
Benim evim önüne düştü oradan. Koca bu kadar vardı. Kaldırıp atıyoruz, ne yapacak bir şey yok. Önce belediyeye söyledik. İmza da topladık. Muhtar Bey'in de haberi var. O da söyledi, müracaat etti. Bak, bak, evim oraya bak, arabama geldi daha bak evimize geliyor bak. Şu büyük, şu taştan büyük taş geliyor buraya. Bak buradaki komşumu adam yaptırdı arabasını. İlgilenmesi gerekiyor yani belediyenin. Bir şeyler yapması gerekiyor.
Ha, yuvarlandı mı çoluk çocuk yuvarlıyor. Aşağıya kadar iniyor.
Çocuklar da mı yapıyor bunu?
Çocuklar yuvarlıyor. Oyun oynuyoruz diye çıkıyor tepe.
Yani.
Burada biz 30 senedir falan buradayız. Bu kayaları geliyorlar alacağız diyorlar. Kimse gelip almıyor. Yani birisi öldükten sonra mı gelip alması lazım yani? Ölmeden olmuyor mu bu işler? Oradan bir arabaya falan geldi vurdu bir ya. Taş yukarıdan geldi ama şimdi bir depremde bunun ne kadar etkili olur onu bilemeyiz. Ama tehlikeli yani sonuçta. Alınması lazım. Ve bunu almaya niyetlendiler sonra vazgeçtiler nedense. Birileri geldi. Ya durum vaziyet bu yani. Yani bir taş alınması illa birinin ölmesi mi lazım değil mi? Ölmeden alınması lazım.